Merhaba, bu bölümümüzde sizinle birlikte TÜBİTAK'ın Bilim ve Teknik Dergisi'nin e, Eylül iki bin yirmi beş tarihli altı yüz doksan dördüncü sayısına yakından bakacağız. Kapağa şöyle bir göz atınca gluten, TEKNOFEST iki bin yirmi beş, çip tasarımı gibi başlıklar hemen göze çarpıyor. Amacımız da bu dopdolu sayıdan öne çıkanları, hani en ilgi çekici bilgileri sizin için derlemek. O zaman e, hemen başlayalım. Derginin kapak konusu gluten. Yani her yerde duyuyoruz artık ama Özlem Akın yazısı konuyu bayağı bir derinleştirmiş. Editörün de dediği gibi hamurun kabarmasından tutun da kozmetiğe, ciddi sağlık sorunlarından popüler diyetlere kadar e, geniş bir çerçeve çiziyor. Yazının Atatürk'ün benim manevi mirasım ilim ve akıldır sözüyle başlaması da manidar, bilimsel yaklaşımın altını çiziyor sanki. Peki bu yazıdan çıkarılacak ana fikir neydi sizce?
Bence ana fikir şu, gluten evet çoğu insan için sorunsuz, hatta gıda endüstrisi için çok önemli bir protein. Ama e, toplumun küçük de olsa giderek büyüyen bir kesimi için ciddi sağlık sorunlarının tetikleyicisi olabiliyor. Üstelik bu sorunlar sadece mide, bağırsak değil, cildi hatta beyni bile etkileyebiliyor. Yazı bu karmaşık dengeyi iyi kurmuş bence.
Bu sağlık sorunları önemli gerçekten. Çölyak hastalığı biliniyor ama yazı başka nelerden bahsediyor?
Evet, çölyak en bilineni tabii. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde beşini etkilediği söyleniyor ve son elli yılda tam dört kat artmış. Bu, bu ciddi bir artış. Yazı çölyakın nasıl oluştuğunu da oldukça anlaşılır anlatmış. Genetik yatkınlık varsa, özellikle bu H L A D Q iki D Q sekiz genleri, bağışıklık sistemi gluteni düşman gibi görüp ince bağırsağa saldırıyor. Besin emilimi bozuluyor, işte tanıda kullanılan T T G antikorları falan gibi detaylar da var. Bunun dışında bildiğimiz buğday alerjisi var. Bir de daha az duyulan ama e, ciddi durumlar mevcut. Mesela gluten ataksisi. Burada bağışıklık sistemi doğrudan beyinciye saldırıyor, yani denge merkezimize. Bir de dermatitis herpetiformis var. Bu da aslında çölyağın ciltteki iz düşümü gibi kaşıntılı döküntüler yapıyor.
Peki ya şu çok popüler olan çölyak dışı gluten duyarlılığı? Makale bu konuda ne diyor? Bu gerçek bir şey mi yoksa biraz hani abartı mı var?
İşte orası biraz daha e, muğlak. Yazıya göre durum şöyle. Bu kişilerde çölyak ya da buğday alerjisi yok ama gluten tükettiklerinde karın ağrısı, şişkinlik, yorgunluk, baş ağrısı gibi şeyler yaşıyorlar. Ama bunun altında yatan net bir mekanizma henüz tam olarak aydınlatılabilmiş değil. Birkaç teori var tabii. Belki hafif bir bağışıklık yanıtı, belki sindirim güçlüğü, hatta nocebo etkisi bile olabilir deniyor. Yani kişi glutenin kötü olduğunu o kadar inanıyor ki gerçekten belirti yaşıyor.
Hatta ilginç bir bulgu da var. Çinli araştırmacılar glutenin nişastayı sindiren alfa amilaz enzimini yavaşlatabileceğini, yani karbonhidrat sindirimini de bozabileceğini bulmuşlar. Yani evet, belirtiler gerçek ama sebep hala tam net değil.
Anladım anladım. Bir de tabii şu glutensiz beslenme akımı var. Yazı buna nasıl yaklaşıyor? Yani herkes glutenden kaçmalı mı?
Kesinlikle hayır diyor yazı. Moda mı mecburiyet mi başlığı altında tam da bunu işliyor. Yani evet, sosyal medya, popüler trendler bunu çok yaydı ama aslında toplumun çok küçük bir kesiminin, belki yüzde birinin tıbben buna ihtiyacı var. Hatta uyarılarda bulunuyor. Gereksiz yere glutensiz beslenmek lif, B vitaminleri, demir gibi önemli besinlerden mahrum bırakabilir. Bazen de diyor sindirim sorununun sebebi gluten değil, FODMAP denen başka karbonhidratlar, nikel alerjisi veya histamin intoleransı gibi başka şeyler olabilir. Yani özetle glutensiz beslenmeye karar verirken mutlaka doktor tavsiyesiyle bilinçli hareket etmek lazım. Kişisel bir karar olmalı.
Peki bu sorunları yaşayanlar için bir umut ışığı var mı? Yeni tedavi yöntemleri falan geliştiriliyor mu?
Evet evet, bu alanda da yoğun çalışmalar var. Yazıda birkaç yaklaşımdan söz ediliyor. Mesela gluteni sindirim sisteminde parçalayan enzimler veya onu bağlayıp atan polimerler üzerinde çalışılıyor. Ekşi maya fermentasyonu gibi geleneksel yöntemlerin geliştirilmesi de var. Hatta CRISPR gibi genetik teknolojilerle bağışıklık sistemini uyarmayan buğday türleri üretme çalışmaları bile düşünülüyor. Probiyotiklerin de rolü olabilir deniyor. Tabii bir de devasa bir glutensiz ürün pazarı oluştu. iki bin yirmi beşte sekiz milyar doları geçmesi bekleniyormuş. Ama bunun da bir çevresel maliyeti olabileceği, hani alternatif ham maddelerin karbon ayak izi gibi konulara da değinilmiş. Yani hem birey hem de toplum ve çevre açısından düşünülmesi gereken çok yönlü bir konu bu.
Vay canına, glutenin bu kadar boyutu olduğunu ben de bilmiyordum açıkçası. Şimdi dergideki bir diğer büyük konuya geçelim mi? TEKNOFEST iki bin yirmi beş, İstanbul'da on yedi yirmi bir Eylül'de. Bu sadece bir festival mi yoksa daha ötesi mi?
Yazıya bakılırsa kesinlikle festivalden çok daha fazlası. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olarak geçiyor ve Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi vizyonunun önemli bir parçası. Yani sadece bir gösteri alanı değil, gençleri teknoloji üretmeye iten, onlara eğitimler, seksen beş milyon lirayı aşan malzeme desteği, ulaşım, konaklama gibi imkanlar sunan dev bir platform aslında, bir ekosistem adeta. Başarılı projelerin festivalden sonra da destekleniyor olması da bence çok değerli.
Yani amaç sadece şov değil, gerçekten bir teknoloji üretim iklimi yaratmak. Peki festivalde neler var? Yarışmalar ön planda sanırım, değil mi?
Evet, yarışmalar festivalin gerçekten kalbi. Artık klasikleşenler var. Efficiency Challenge yani elektrikli araçlar, İHA yarışmaları, robotaksi gibi. Ama her sene yenileri ekleniyor. Mesela iki bin yirmi beş için eklenenlere bakınca beş G ile hassas konum bulma, yapay zeka ile adres çözümleme, Türkçe büyük dil modeli, güvenli uydu haberleşmesi, hatta onkolojide teknolojik çözümler bu yılki odak akciğeriymiş, çok ileri alanlar bunlar. Mavi Vatan, yapay zeka ile film yapımı, sürdürülebilir şehirler gibi güncel ve önemli konular da var. Toplamda altmış beş milyon liranın üzerinde ödül dağıtılacak olması da gençler için büyük motivasyon tabii.
Bu kadar farklı yarışma, Türkiye'nin teknolojiye ne kadar geniş bir açıdan baktığını gösteriyor galiba. Peki yarışmalar dışında neler oluyor festivalde?
E tabi hava gösterileri olmazsa olmaz. Kaan, Hürjet, Akıncı, Kızıl Elma gibi milli gururlarımız. Yanında Türk Yıldızları, Solo Türk. Bunlar her zaman müthiş oluyor. Ziyaretçiler için de dikey rüzgar tüneli, planetaryum, bir sürü atölye, bilim teknoloji sergileri gibi interaktif şeyler de var. Yani hem yarışanlar hem gezenler için dop dolu geçiyor.
Anladım. Teknofest'ten sonra derginin daha kısa ama yine de vurucu haberlerine bakalım biraz da. Haberler bölümünden seçtiklerimiz var sizin için. Mesela şu gözlerini yenileyebilen salyangozlar. Bu biraz bilim kurgu gibi.
Gerçekten öyle. Mahil E. Ocak'ın haberi bu. Altın elma salyangozu diye bir tür varmış. Gözü hasar görünce yaklaşık bir ayda sıfırdan yapabiliyormuş. Daha da ilginci, bu salyangozların gözleri bizimkiler gibi kamera tipi, yani oldukça gelişmiş. Araştırmacılar şimdi bu yenilenme işinde hangi genler çalışıyor, özellikle P A X altı geni ne yapıyor, onu çözmeye çalışıyorlar. Asıl heyecanlandıran kısım şu, eğer bu mekanizma anlaşılırsa gelecekte insanlardaki görme kayıplarına belki de yeni tedaviler bulunabilir. Kaynak da Nature dergisi, yani sağlam bir araştırma.
İnanılmaz bir potansiyel gerçekten. Bir diğer haber de kanser teşhisiyle ilgili. MamoScope diye bir cihazdan bahsediliyor. Nedir bu tam olarak?
Bu da Hayriye Yetiş Avcı'nın haberi. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden doçent doktor Adem Polat geliştirmiş. Meme kanseri ameliyatlarında çıkarılan dokuyu, hani tümör var mı, sınırlar temiz mi diye sadece on dakikada üç boyutlu olarak gösterebiliyormuş. Normalde bu analizler daha uzun sürdüğü için bazen ikinci ameliyat gerekebiliyor. MamoScope, yapay zeka ile yüzde doksan beş doğruluk hedefliyormuş. Yaygınlaşırsa hem ikinci ameliyatları azaltır, hem de tedavi başarısını, hastanın yaşam kalitesini çok arttırabilir. TÜBİTAK desteklemiş, Harvard'da falan da çalışılmış üzerine. Önemli bir yerli teknoloji bu.
Kanserle savaşta zamanın ne kadar değerli olduğunu düşününce müthiş bir gelişme olabilir bu. Bir de şu sonsuz kimyasallar yani P F S S'lerle ilgili bir haber dikkatimi çekti. Hani vücuttan atılamayan zararlı maddeler. Burada bir gelişme mi var?
Umut verici bir gelişme var, evet. Özlem Ak aktarmış, Cambridge Üniversitesi'ndeki bir araştırma bazı bağırsak bakterilerimizin bu P F S denen yapışkan kimyasalları tutup dışkıyla atılmasını sağlayabildiğini göstermiş. Daha fare deneyi aşamasında ama eğer bu işe yarayan bakteriler belirlenip probiyotik olarak verilebilirse vücuttaki P F S yükünü azaltmak için bir yol açılabilir. Tabii şimdilik en iyisi P F S içeren ürünlerden bazı tavalar, ambalajlar, kıyafetler olabiliyor, uzak durmak ve belki su filtresi kullanmak.
Vay, bağırsak bakterilerimizin böyle süper güçleri olabileceği aklıma gelmezdi. Yine Özlem Ak'tan bir başka çarpıcı haber, plastik atıklardan ağrı kesici üretimi. Bu nasıl oluyor ya?
Bu da çok ilginç. Ee, Stephen Wallace ve ekibi yapmış Edinburgh Üniversitesi'nde. Bildiğimiz şu pet plastik şişe atıklarını alıp genetiği geliştirilmiş E. coli bakterileri kullanarak parasetamol, yani bildiğimiz ağrı kesicinin etken maddesini üretmişler. Bakteriye özel bir kimyasal reaksiyonu, Lossen düzenlemesi diyorlar, yaptırmışlar. İşin güzelliği bu yöntem neredeyse sıfır karbon salımıyla çalışıyor. Yani hem plastik çöpüne bir çözüm olabilir, hem de ilaç sektörünün fosil yakıtlara bağımlılığını azaltabilir. Bayağı çevreci bir buluş gibi duruyor.
Plastik çöpünü alıp değerli bir ilaca çevirmek. Bilimin geldiği nokta hakikaten etkileyici. Dergide tabii çok daha fazla konu var. Şöyle hızlıca birkaç başlığa daha değinelim mi? Mesela genomumuzun o gizemli karanlık maddesini çözmeye çalışan AlphaGenome yapay zekası.
Evet, İlay Çelik Sezer yazmış onu, DeepMind'ın yeni modeli. Genomumuzun çok küçük bir kısmı protein kodluyor ya, geri kalan o büyük kısmın ne iş yaptığı tam bilinmiyordu. İşte AlphaGenome bu karanlık bölgeyi tarayıp hastalıklarla ilişkili olabilecek yeni genetik ipuçları arıyor. Genetik hastalıkları anlamada büyük bir adım olabilir bu.
Muratcan Işık'ın çip tasarımı yazısı da günümüz teknolojisinin tam kalbine dokunuyor. Biyokütle uydusundan ilk görüntüler, Formula bir araçlarının aerodinamiği, Arktik seferi, dev kara delik birleşmesi, dijital obezite denen kavram, Farabi'nin bilim mirası, Meksika'daki o inanılmaz kristal mağarası, hakikaten konu konuyu açıyor dergide.
Kesinlikle. Bir de tabii derginin o sevilen köşeleri var. Bilim Çizgi, bu ay El Cezeri var. Tekno Yaşam, merak ettikleriniz, gökyüzü, zeka oyunları. Bu çeşitlilik bilim ve teknik gibi dergilerin en büyük gücü bence. Farklı farklı ilgi alanlarına dokunup bilime olan o merakı hep taze tutuyor.
Özellikle bilim ve teknik ile büyüdüm büyüyorum köşesindeki okur mektupları beni çok etkiledi bu sayıda. Farklı yaşlardan, farklı yerlerden insanlar yazmış, dergiyle nasıl bağ kurduklarını, hayatlarına nasıl dokunduğunu anlatmışlar. İşte bir öğretmen dersinde kullanıyor, bir öğrencinin mühendislik hayali güçleniyor, bir anne çocuklarına miras bırakmak istiyor. Derginin nesiller üzerindeki etkisini çok güzel gösteriyor bu mektuplar.
Evet, evet, kesinlikle katılıyorum. Gördüğünüz gibi bilim ve tekniğin Eylül sayısı yine bilim ve teknolojinin hayatımızın tam da merkezinde olduğunu gösteren e, çok zengin bir içerikle karşımızda. Minik proteinlerden dev festivallere, genetik kodlardan uzayın sonsuzluğuna bir yolculuk yaptık sanki birlikte.
Ve tüm bu gelişmeler aslında şunu düşündürüyor. Bilim ve teknoloji durmuyor, sürekli ilerliyor. Yeni kapılar açıyor, bazen de yeni sorular doğuruyor. İşte gluten gibi beslenmemizi sorgulatıyor, MamoScope gibi sağlıkta yeni umutlar veriyor, TEKNOFEST gibi geleceği şekillendirecek beyinleri teşvik ediyor. Peki, bu durmak bilmeyen değişim ve ilerleme bizi birey olarak, toplum olarak nereye taşıyor acaba?
İşte bu soru üzerine direnmek de bu keyifli keşif yolculuğunun bir parçası belki de. Gelecek sayıda hangi yeni keşifler bizi bekliyor olacak hep birlikte göreceğiz. Böylece bir Yorum Saati bölümünün daha sonuna geldik. Bilim ve Teknik Dergisi'nin bir sonraki sayısında görüşmek üzere, hoşça kalın.